Herkese merhaba gezegen halkı. Bugünkü konumuz motivasyon. Biliyorsunuz geçen videoda da söylemiştim. Artık bazı şeyler morale bağlı, bazı şeyler motivasyonumuza bağlı, bazı şeyler nasıl hissettiğimize bağlı aslında. Çünkü en ufak bir kötü his bizim bir haftamıza mal olabiliyor. Ve bu bir hafta gerçekten şu anda aşırı aşırı önemli. Çünkü sınava neredeyse 50 gün var. Ve bizim bir hafta kaybetmemiz demek aslında sınav için çok büyük bir kayıp arkadaşlar. O yüzden de her zaman motivasyonumuzu yüksek, enerjimizi yüksek ve çalışma tempomuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Bu yüzden artık aslında böyle motivasyon ağırlıklı videolar çekmeye çalışıyorum. Çekmeye çalışacağım. Ama siz de tabii ki farklı beklentileriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani böyle videolar sizi pek motive etmiyorsa ben de çekmem. Başka tür videolar çekmeye çalışırım. Burada amaç sizin iyi hissetmenizi sağlamak, size faydalı olmak. O yüzden lütfen çekinmeden aşağıda ne hissediyorsanız, ne düşünüyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet, motivasyon nasıl vereceğim peki? Size bazı şeyleri hatırlatacağım. Şimdi siz bazen diyorsunuzdur kesin. İşte ben öldüm, bittim, ben yapamayacağım, ben mezuna kalacağım, benim netlerim çok kötü, benim işte her şeyim çok kötü, ben hiçbir şey başaramıyorum bu hayatta falan diyorsunuzdur. Mutlaka diyenleriniz içinizde bir kişi de olsa vardır ki ben %80'inizin dediğini düşünüyorum. Çünkü zamanında ben de dedim ve bazen hala diyorum. İnsan psikolojisi gereği içinde bulunduğu durumları koşulunda hep daha iyisini ister, hep daha fazlasını ister. Bir paraya sahip olduğunda hep daha fazla kazanmak ister. Bir eve sahip olduğunda hep daha fazlasını ister arkadaşlar. Evet, içinde bulunduğu duruma şükreder gibi gözükür. Çoğu zaman belki de. Yani sorduğunuzda evet şükrediyordur. Ama çoğu zaman bunu unutur. Ve ben bugün size işte bazı şeyleri hatırlatmaya geldim arkadaşlar. Şöyle kaçayım. Orada insanlar var. Şimdi size bazı sorular soracağım. Şu anda izleyenler içerisinde kaç kişinin sağlığı yerinde? Kaç kişinin ailesi var? Yani huzurlu bir aile ortamı var. Kaç kişinin kendini geçindirebilecek bir ailesinin geliri var? Kaç kişinin eli kolu bacağı yerinde? Kaç kişinin dili, gözü, diğer organları sağlam bir şekilde çalışıyor? Kaç kişi şu an bu videoyu izleyebiliyor? Ne demek istediğimi bence anladınız arkadaşlar. Yani görüyorsunuz, içinde bulunduğumuz durumlarda aslında çok fazla şükredecek şeyimiz var. Yani size şunu söyleseler mesela, atıyorum Allah korusun bir hastalığınız olsa. Diyelim ki kansersiniz. Deseler ki evet biz senin kanser hastalığını iyileştireceğiz ama sen bir daha hiç başarılı olamayacaksın. Bir daha hiçbir sınava giremeyeceksin. Gözü kapalı kabul etmez miyiz? Veya diyelim ki bir yakınınız ölecek. Allah korusun tabii ki. Deseler ki bu çok sevdiğin yakınını öldürmeyeceğiz ama sen bir daha hiçbir sınava girmeyeceksin. Kabul etmez misiniz? Hepinizin, hepimizin gözü kapalı kabul edeceğini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Çünkü bazı şeyler başarılı olmaktan, sınavdan veya başka bir şeylerden çok daha önemlidir. Bazı şeyler bizim için vazgeçilmezdir. Ve bu vazgeçilmez olan şeylere biz sahip olduğumuz sürece bunların bazen kıymetini bilemeyebiliyoruz. Bunların kıymetini çoğu zaman kaybedince anlıyoruz. Mesela ailemizin kıymetini kaybedince daha net anlıyoruz. Annemize babamıza belki sesimizi yükseltiyoruzdur, saygısızlık yapıyoruzdur. Ama mesela onlardan birini kaybettiğimizde o yaptığımız saygısızlıklar, o yaptığımız şeyler içimize dokunur, içimiz acır. Çünkü onların değerini anlarız. Ben demek istemiyorum ki işte hiçbiriniz kıymet bilmiyorsunuz, hiçbiriniz işte şükretmiyorsunuz falan demek istemiyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın. Sadece anlatmak istiyorum ki İçimizde bulunduğumuz şartlar içerisinde gerçekten çok büyük nimetlere sahibimiz çoğumuz. Ve bu nimetlere sahipken ben öldüm bittim demek yerine içinde bulunduğumuz şartlar içerisinde elimizden geleni yapmaya odaklanmamız gerekiyor. Yani en basitinden şöyle bir örnek verebilirim size. Mesela sen şu anda sınava hazırlandığın için çok fazla streslisin, çok fazla işte her şey üstüne geliyor gibi, çok fazla ağlıyorsun vesaire, değil mi? Yanı başımızda Ukrayna'da belki senin yaşındaki bir çocuk sadece hayatta kalmak için bu tür duyguları yaşıyor. İşte o yüzden de içinde bulunduğumuz koşullar içerisinde arkadaşlar önce şükretmemiz gerekiyor. Ve şükrettikten sonra da lütfen ama lütfen içinde bulunduğunuz şartlar içerisinde elinizden geleni yapmaya odaklanmamız gerekiyor. Çünkü biz bu kadar nimetlere sahipken, bu kadar koşullar içerisindeyken çalışmamak sizce de birazcık bencillik ve birazcık nankörlük değil mi? Sürekli yön değiştirmek zorunda kalıyorum, kusura bakmayın. Her tarafta insanlar var. Vallahi güneş çok fazla, yani yakıyor ama insanlar gelip oturuyorlar. Garip. Ben de güneş var diye kimse çıkmaz, rahat rahat video çekerim diye gelmiştim ama da fazla rahat çekemedim. Öyle bir tane amca var, sürekli her yerde takip ediyor beni ya. Kaçıp duruyorum ondan. Neyse konumuza dönelim. Bence siz beni anladınız. Bundan sonrası için karamsar duygular içerisinde ben yapamayacağım, ben işte öldüm bittim demek yerine içinde bulunduğumuz durumların farkında olup önce şükredip sonra da evet ben içinde bulunduğum şartlar içerisinde ne gerekiyorsa yapacağım. Ben içinde bulunduğum şartlar içerisinde elimden gelen her şeyi yapacağım deyip sınava o şekilde hazırlanmamız gerekiyor. Hayatımızın tamamen sınavdan ibaret olduğunu düşünmeden ama sınav için de elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor. Umarım birazcık da olsa faydam dokunmuştur arkadaşlar. Çok sıcak olmaya başladı. Daha fazla dayanamıyorum. Ama siz yine dediğim gibi bu videolar eğer işinize yarıyorsa, sizleri motive ediyorsa aşağıda belirtirseniz beni çok motive ediyor. Ben de daha fazla video çekmeye çalışırım. Veya işte Kemal abi boş yapıyorsun, bize daha somut örneklerle gel diyorsanız da yine aşağıda belirtirseniz daha farklı video içerikleriyle karşınıza çıkmaya çalışırım arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Elinizden geleni yapmaya devam. Hoşçakalın.